Hepinize merhabalar. Bugün size Melon'un kaçırılmasını anlatacağız.
Merhaba.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Burada arkadaşlar lütfen like atmayı, Doruk'cum bir şey söyleyecektim neydi?
Abone olmayı,
Abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın.
bildirimleri açmayı da unutmayın. Bu arada, bu arada yorum yapın.
Görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar. Gö- bizi duydunuz. Lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler.
İ- iki dakika zaten. İyi seyirler.
Ah ne güzel bir gün.
Hey, orada dur bakalım.
Siz, Allah Allah, onlar kim? Ee, efendim siz de kim siz de kimsiniz sorma sahip.
Ben, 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 ben korn adam. Yani hırsız korn adam.
Benden ne istiyorsun? Lütfen paramı veririm, bir şey yapma.
Püh. Al bakalım pot.
Aa. Aa, aa, ne oldu ya? Neye gülüyorsun be?
Ne biliyorum? Benimle doğru düzgün konuşmayı bil. Melon kafalı.
Hey, benimle doğru düzgün konuş.
Hey. Nasıl ölmek istersiniz acaba?
Ölmek mi? Hayır, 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 hayır.
Sopayla, baltayla, silahla, arabayla, üstüne geçecek alevle. Hangisi isterdin?
Ee, bilmiyorum ya. Oy. Lütfen beni rahat bırakır mısınız?
İstersen, istersen bırakabilirim. Dermişim. Şapşal.
Ya neden? Ben size ne yaptım ki?
Canımız istedi.
Niye canınız istedi işte?
Ya sana ne? Her gelene, her, her gelene hesap mı vereceğiz? Melon kafa.
Ay, of ya.
Of, göstereceğim ben sana birazdan.
Evet, seçenekleri söyle tekrardan bana. Unuttum ya.
Öf, son kez söylüyorum bak, sopa, balta, arabayla üstünden geçeceğiz. Ya da ya da ya da ya da ya da çukurda öldüreceğiz. Ya, ya da ateş açacağız.
Ee, daha hafif bir şey var mı?
Sopa var istersen.
Ee, nasıl desem yani acı, can acıtmadan yani.
Tabii tabii efendim.
O ne?
Arkadaşlar getir şu sopayı.
Hemen götürürüz efendim.
<laughs>
Ya ben size ne yaptım ki?
Canımız istedi dedim ya melon kafa.
Of ya.
Afiye. <laughs> İşte geldi aletim. Bu gördüğün bu gördüğün hiç yan hiç hiç yan yakmıyor.
Can yakmaz mı?
İstersen de bir deneyelim.
Hayır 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 hayır.
Evet evet. Ama sonra ama sonra son bir son bir şans daha verebiliriz. Bak. Bak diyorum. İstersen bizimle birlikte hırsız olabilirsin. Ama ama ki iki tane seçeneğin var. Bu seçenek tek bir kere verilecek. Bizimle birlikte hırsız mı olacaksın? Yoksa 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 bu gördüğün bu gördüğün bombayla seni Allah'ına mı kavuşturayım?
Yok abi, ben sizin olayım daha iyi.
Peki o zaman da çözün şunu arkadaşlar. Hipnozu da getirmeyi unutmayın. Hipnoz ışınını.
Ne?
Hipnoz ışını dedim.
Hipnoz ışını niçin? Ya ben demedim mi?
Canım.
Zaten şey yapacağım.
Ee, canınız istedi. Ee, ne olur ne olmaz.
Söyle söyle.
Arkadaşlar makineyi getirin hemen.
Getiriyoruz efendim. Bir saniye. Bekle.
Dam dam. Dam dam. Arkadaş, arkadaşlar makineyi başlatın.
Getirdik efendim. Bir saniye. Bu melon değil mi? Bir sa- Pumpkin?
Evet.
Pumpkin senin burada ne işin var? Pumpkin bu bizi kaçırdı.
Sosun bakalım. Ee, siz artık
Pumpkin affedersin. Beni, e, bunu yapmamız lazım yoksa bizi öldürür. Hayır abi yapma yapma. Ya da vazgeçtim artık, arkadaş değilim seninle. Artık seni o, bizim gibi yapmak istiyorum. Artık bizi anla.
Aynen arkadaşlar. Aferin. Bravo bravo. Come to pardon.
Çok sağ olun hocam.
Hocam değil patronum diyeceksin. Kaç saattir söylüyor tabii.
Ta ay. Tamam patron.
Oh.
Benim patronum. Siz asla yenilmezsiniz.
Peki o zaman. Makineye başlatın artık.
Başlatılıyor. beş, dört, üç, iki, bir.
dört, üç, iki, bir başlatılıyor.
Zzz, aa, kaf gözüm. Aa, bu nasıl bir ışık?
<laughs> Ölüm ışığına hoş geldin.
Ölüm ışını mı? Hani hipnoz ışınıydı?
Ya hipnoz ışını pardon ya. Bir an söylüyoruz.
Zzz, aa, gözümü kapatamıyorum. Bu, bu nasıl bir ışık böyle?
Hem dondurucu hem de hem de bir hipnoz ışını.
Ya donuyor. Şu anda şu anda ha- hareket ettiremiyorum. Hiç benim hareket ettiremiyorum. Böyle kaldım.
Edemezsin.
Aa, siz ne yaptınız bana?
Sos. Melon Bey.
Aa, kafamı hareket ettirebilece diyecektim de aa, kafamı hareket ettiremiyorum. Bu nasıl bir ışın?
Ah. Tüm dünyanın görmüş görebileceği en güçlü ışın. Biz.
Aa.
Gözlerimi de kapatamıyorum. Çok az kapatabiliyorum.
Ar- Artık sonsuza kadar bizden olacaksın.
Patron.
Evet. Ne var?
Ee, kıyafetleri giyindireyim mi? Bana.
Evet. Evet oğlum, tabii ki de. İyi düşün. Aferin. Wow, wow. Ama en başta onu söyleyelim.
Giy bakayım. Bir saniye. İlk önce onu şey yapmayayım da yoksa bana kafa atar.
Evet, evet oğlum. <laughs>
Ya işte beyin bedava. Hadi bakalım. Aa ya neden giyindiriyorsun? Aa bırak.
Gidelim.
Biraz hareket ettirebiliyorum kendimi ama sadece ellerimi ve ellerimi uzandıramıyorum.
Oh. Arkadaşlar. Ak.
Aa. Tamam efendim. Ee, gi zar zor giyindirdim bu adama. Bir
Gözlük de takın oğlum. Kimliği, kimliği belli mi olsun? Ee, şapkayı unuttun. Heh.
tamam. Ağzı açık kaldı. Ağzını da kapatalım.
O. Aferin oğlum, çok zekisin sen var ya.
Sağ olun patron.
Ederim ya.
Tamam ben gidiyorum.
<laughs>
Buna buna da e, kendimize bir ölümsüz şırıngası sıkalım.
O. Bana da sık oğlum, bana da.
Tam da sıkacağım da ilk önce senin korumalarını sıkayım.
Ama çok, çok mantıklı yavrum. Olmuştu.
Ah. Epey can, can acıtıyor değil mi? Neyse.
Evet oğlum ama sık gitsin. Ha ha. Oğlum sıkma. Sık sık sık. İşte istediğim şey.
Haha. Efendim buna da sıkalım mı?
Sık oğlum sık. Ne olur.
Ya me ya Papkin ne yapıyorsunuz?
Sos. Acaba bu hipnoz ışını işe yaramadı mı?
Bir otuz saniye boyunca bu hipnoz ışığında kalırsa o zaman işe yarayacaktır patron.
yirmi dokuz saniye, yirmi yedi saniye, yirmi altı saniye, yirmi beş saniye, yirmi dört,
Aa kötülük. on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir.
dokuz.
Aa, oh. Ne oluyor? Ay patron ne yapıyorsunuz?
Bırakın artık onu. İzin veriyorum.
Tamam efendim. Ah. Tamam. Ah. Şuradan çıkamadım. Efendim nasıl çıkacağım?
Merak etme oğlum, çıkacaksın elbet. <laughs>
Ee, dondum ama.
Oğlum düzelteceğim.
Ee, efendim bunların bir, bir yan etkileri de var.
Neymiş oğlum?
Ee, biraz şey yani bir birkaç saatliğine e,
Ne? Ne saatliğine?
birkaç saatliğine şu kalabilir. Böyle kalabilir.
Birkaç saat sonra.
Ah.
Hoş geldin ekibe.
Efendim kapatayım mı?
Ya kapat. Kapat oğlum. Boşuna mı aldatıyorsun? Hoş geldin.
Evet patron, ne istersiniz?
Bugün Huggy Wuggy ve Akisi Misi'yi de yapacağız. <laughs> Tüm dünya, tüm dünya benim olacak.
Aha.
Bizim yani daha doğrusu.
Senin, sizin, sizin patron.
<laughs> Çok doğru oğlum, çok doğru. <laughs> Sonuçta bu dünyayı ne için kurdular? Bir adam ele geçirebilsin diye. Haksız mıyım?
Haksız değilsiniz patron.
İ- İşte böyle. Şimdi, şimdi, şimdi git ve onunla getir.
Tamam yap.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu video burada bu kadardı.
Değerler, videomuz bu kadardı.
Çok eğlenmişsinizdir umarım.
Bu arada umuyoruz.
Umarım kanalımıza abone olmuşsunuzdur.
Like da atın he.
Bildirimleri açmayı unutmamışsınızdır.
Abone ol.
Abone olmayı unut. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
İkinci, ikinci partta görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.